Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi altı Aralık Cumartesi A B D Gulfstream Park'taki altılı ganyan yorumlarıyla karşınızdayım. Her zaman yaptığım gibi altılı ganyan yorumlarına geçmeden yurt dışı, e, yorumcuların yorumlarına yer vereyim. Bunları koşu son, e, videonun sonunda yorumlar kısmına da ekliyorum. İsteyen arkadaş oradan da bakabilir. Jason Blewitt'in, e, yirmi altı Aralık'taki koşularla ilgili yorumları şunlar. Race iki bizim altılı ganyanın birinci ayağı. Race yedide altılı ganyanın son ayağı. Arkadaşın seçimleri bunlar. Bir de, e, Pedro Casella'nın seçimleri var. Race iki az önce de söylediğim gibi bizim birinci koşumuz. Race yedi altılı ganyanın son ayağı. Bunları, e, videonun sonunda da paylaşacağım link olarak. Geldik altılı ganyanın ilk ayağına. Altılı ganyanın ilk ayağı yirmi otuz beşte start alacak. üç ve yukarı yaşlı İng-, dişi İngilizlere mahsus bin dört yüz metre kum pistte bir şartlı satış koşusu. Koşuda gördüğünüz gibi on isim start alıyor. Ee, burada arkadaşlar ilk sırada on numaralı Markistan'a yer vermek istiyorum. Koşu çok vasat seviyede bir satış koşusu. altı bin iki yüz elli dolarlık bir satış koşusu. E, toplam ikramiyesi de on dokuz bin dolar. on numaralı Markistan Tyler Gaffalione ile start alıyor. Son startında benzer bir koşuyu burun farkıyla kazanmış. bin iki yüz metre kum pistte bir on iki derecesiyle. Markistan'dan sonra dokuz numaralı Grace, Grace's Drama var. Hector Berrios'la start alacak olan bir isim. O da son startında, e, aynı seviyede bir koşuda baş farkıyla ikinci olmuş. bin altı yüz metre kum pistte. sekiz numaralı Blossom Bow Edgar Zayas'la start alacak olan bir isim. Ee, sonra bir numaralı Valley Date var. Luis Saez'le start alacak olan bir isim. Nispeten, e, üst, bir, bir, bir iki gömlek üst grup koşularda start almış son startlarında. Ve son olarak da Corey Laneri ile start alacak olan Brooks All Mine var. E, bir önceki startını on boy farkla kazanmış. bin dört yüz metre kum pistte bir yirmi üç yirmi yedi derecesiyle. E, bu koşunun yurt dışı bahis oranlarına bakalım. on numaralı Markistan üç yirmi beş, sekiz numaralı Blossom Bow dört, üç numaralı Brooks All Mine altı, dokuz numaralı Grace's Drama altı buçuk, bir numaralı Valley Date yedi, beş numaralı Sassy Justice on üç, altı numaralı Assume Control on beş, iki numaralı Nonsense yirmi dokuz, dört numaralı Grand Etiqua yirmi dokuz, yedi numaralı Lil Miss Hotshot kırk bir lirayla ekranda gördüğünüz şekilde sıralanmışlar.
Bu ikinci koşuyu hazırlaya dursun. Geldik altılı ganyanın ikinci ayağına. Altılı ganyanın ikinci ayağı da iki yaşlı İngiliz taylarına mahsus bir maiden satış koşusu. bin iki yüz metre kum pistte. Koşuda gördüğünüz gibi sekiz isim start alıyor. İlk olarak altı numaralı Perspektif'e yer vermek istiyorum arkadaşlar. Yine Tyler Gaffalione ile start alacak olan an itibariyle de yüzde otuz dokuz A G F oranına ulaşmış altı numaralı Perspektif. Kariyerinde bir kez start almış. Ee, onda da ikinci olmuş. iki buçuk boy farkla Victor Lebron'la bugün Tyler Gaffalione ile start alıyor Perspektif. Bir numaralı Mahomes Money, Corey Lanerie ile start alacak olan bir isim. E, iki numaralı King Cairo ilk kez start alacak kariyerinde. Cairo Prince yavrusu Irad Ortiz Junior ile start alıyor. Ve ikinci ayakta son olarak Paco Lopez ile start alacak olan Lions Map yavrusu The Great Oz var. E, tercihlerim arasında e, kariyerinde iki kez start almış. İlk startında oldukça üst grup bir koşuda ikinciliği var. Son startında da e, altıncı olmuş bir isim yedi numaralı Great Oz. Bu koşunun yurt dışı bahis oranlarına baktığımızda altı numaralı Perspective üç buçuk, bir numaralı Mahomes Money dört, yedi numaralı Great Oz beş buçuk, iki numaralı King Cairo beş buçuk, üç numaralı Nako yedi buçuk, dört numaralı Dark Timber on yedi, sekiz numaralı Military Drill on yedi, beş numaralı Social Equality yirmi bir lirayla ekranda gördüğünüz şekilde sıralanmışlar. Bu bir sonraki koşuyu hazırlaya dursun. Geldik altılı ganyanın üçüncü ayağına. Ee, üç ve yukarı yaşlı İngilizlere mahsus bin metre çim pistte bir dişi İngilizlere mahsus şartlı satış koşusu. yedi numaralı Midnight Witch ve sekiz numaralı Noble Jack ekürü olmak üzere toplam on bir isim start alıyor. Burada da arkadaşlar iki isim önereceğim. üç numaralı Our Happy Ending, Emisael Jaramillo ile start alacak olan bir isim. An itibariyle yüzde otuz bir A G F'ye ulaşmış. Diğeri de on bir numaralı Paint Them Blues Away, Paco Lopez ile start alacak olan bu iki isim buraya yeter gibi gözüküyor. Koşu performanslarına baktığımızda üç numaralı Our Happy Ending Emisael Jaramillo ile start alıyor dedik. Son altı startının tamamında tabelada yer bulmuş bir isim. Koşu yirmi beş bin dolarlık şartlı bir satış koşusu, toplam ikramiyesi kırk yedi bin. üç numaralı Our Happy Ending e, elli binlik bir şartlı satış koşusunu bir önceki startında bin metre çim pistte elli beş on dokuz derecesiyle kazanmış bir isim. Emisael Jaramillo ile kazanmış. Bugün de aynı jokey ile start alıyor. Bir önceki startından bahsediyorum.
Ee, bir önceki startında da listed koşuda bir üçüncülüğü var bir boy farkla. Ee, ondan önce oldukça üst grup sayılabilecek bir koşuda da ikinciliği var. yirmi beş bin dolarlık bir şartlı satış koşusunda kazanmış. Hepsi bunların bin metre çim pist koşuda. bin metre çim pistte elli beş seksen sekiz, elli beş on dokuz kazandığı dereceler normal zeminde R H P Ending'in. E, ikinci önerdiğim isim de on bir numaralı Paint Them Blues Away, Paco Lopez'le start alacak olan bir isim. E, son dört startını bin yüz ve bin metre çim pistte start almış. E, orta grup koşular diyebiliriz. Bir tanesi üst grup bir şartlı koşu elli bir bin dolarlık. E, son dört startını kazanmış. Daha doğrusu son altı startının beşini kazanmış. bin yüz metre ve bin metre çim pistte kazandığı koşuların dereceleri bin yüz metrede bir sıfır dört on beş, bin metrede çim pist hepsi bunların elli beş kırk dört, elli yedi elli sekiz, bin yüz metrede bir sıfır üç altmış sekiz derecelerini söyleyebiliriz. Bu iki isim buraya yeter gibi gözüküyor. Yurt dışı bahis oranlarına baktığımızda üç numaralı R Happy Ending üç yetmiş beş, iki numaralı Kittens Cowgirl dört otuz üç, on bir numaralı Panty Them Blues Away dört buçuk, on numaralı Distinctly Blue beş buçuk, sekiz numaralı Noble Jack yedi ve beş numaralı Sanity dokuz buçuk, altı numaralı Swirling Candy on iki, dört numaralı Overgators on yedi, dokuz numaralı Something Magical yirmi üç, bir numaralı Nike Khan otuz dört ve yedi numaralı Midnight Witch elli bir lirayla ekranda gördüğünüz şekilde sıralanmışlar. Bu bir sonraki koşuyu hazırlaya dursun. Geldik Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında da iki yaşlı İngilizlere mahsus bin dört yüz metre kum pistte bir maiden koşu var. Koşuda gördüğünüz gibi on isim start alıyor. Biraz e, karışık bir koşu, daha doğrusu çok öne çıkan bir isim yok. E, yarısına yakını da atların, tayların ilk kez start alacak. iki numaralı Amount ilk yer vermek istediğim isim, kariyerinde ilk kez start alıyor. yüz on bin dolara satın alınmış. Curlin yavrusu Irad Ortiz Junior'la start alıyor. dört numaralı doktor Roger kariyerinde bir kez start almış aynı jokeyle Tyler Gaffalione ile bir dördüncülüğü var bin yüz metre kum pistte. dokuz numaralı Emperor's Chaos var. Mario Fuentes ile start alacak. Yine aynı jokeyle kariyerindeki ilk tek bir startında bin üç yüz metre kum pistte yarım boy farkla ikinciliği olan bir isim. üç numaralı Eamon var. Luis Saez'de kariyerinde ilk kez start alıyor. yüz doksan bin dolara satın alınmış. Pioneer of Nile yavru, of the Nile yavrusu. Ve son olarak burada beş numaralı Skyro var. Çalışmaları güzel. Julien Leparoux'la start alacak olan bir isim. Bu koşunun yurt dışı bahis oranlarına baktığımızda iki numaralı Amount üç yirmi beş, dört numaralı Doktor Roger beş elli, üç numaralı Eamon yedi, beş numaralı Skyro sekiz, altı numaralı King Force dokuz, dokuz numaralı Emperor's Cause dokuz, sekiz numaralı Skywalking on iki, on numaralı Faraway Look on üç, bir numaralı Rabdan on yedi ve yedi numaralı This Dude's No Fall on dokuz sırayla ekranda gördüğünüz şekilde sıralanmışlar. Bu bir sonraki koşuyu hazırlaya dursun. Geldik Altılı Ganyan'ın beşinci ayağına. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağı arkadaşlar, e, bir stakes koşu. H. Alan Jerkins Stakes koşusu. üç ve yukarı yaşlı İngilizlere mahsus. üç bin iki yüz metre, iki mil yani üç bin iki yüz metre çim pistte bir koşu. Burada, e, öne çıkan, daha doğrusu ilk yer vermek istediğim isim dört numaralı Focus Group. E, koşu performansına baktığımızda dört numaralı Focus Group Junior Alvarado ile start alıyor. Son altı startının tamamı grup koşularda arkadaşlar. Bir grup bir koşuda üçüncülüğü var. E, iki bin dört yüz metre, bir buçuk mil, iki bin dört yüz metre çim pistte Woodbine Hipodromu'nda. Focus Group'tan sonra, e, on numaralı High Noon Rider var sırada. E, burada gördüğünüz gibi beş ve dokuz ekürü, bunu söylemeyi unuttum. E, on numaralı High Noon Rider Edgar Zayas'la start alacak olan bir isim. Son startında doksan beş bin dolar toplam ikramiyeli bir koşuyu kazanmış. Yarım boy farklı yine aynı jokeyle bin yedi yüz metre çim pistte. Ee, bir sonra yer vermek istediğim isim dokuz numaralı Treasure Trove'la ekürü olan beş numaralı Conviction Trade. An itibariyle de şu an A G F'de otuz altıya ulaşmış bir isim. beş numaralı, e, Conviction Trade Irad Ortiz Junior ile start alıyor. E, bin yedi yüz ve bin sekiz yüz metre çim pistteki son iki startından birini kazanıyor. bin yedi yüz metre çim pisttekini bir kırk üç kırk dokuz derecesiyle son startında da üçüncü olmuş bir isim. Hieroglyphs'in arkasında üçüncü olmuş. Bir sonra yer vermek istediğim isim de Hieroglyphs. Ee, bir önceki startını kazanıyor. bin sekiz yüz metre çim pistte e, bir on, bir elli, bir elli iki on beş derecesiyle ve bu koşuda az önce söylediğim Conviction Trade üçüncü olmuştu. E, son startında yine doksan beş bin dolarlık bir, e, koşuda High Noon Rider'ın kazandığı koşuda, e, beşinciliği var bu ismin, Hieroglyphs'in. Son olarak da burada arkadaşlar Almanya'dan gelen, daha doğrusu Almanya'dan geldikten sonra üç kez Amerika'da start almış. Almanya'da, ıı, uzun mesafelerde iki bin üç yüzü sanırım, notlarıma bakayım. Evet, iki bin üç yüz ve iki bin dört yüz metre mesafelerde, e, koşu kazanmışlığı var. Bir, iki bin üç yüz metre olanı iki otuz dört yirmi bir derecesiyle kazanmış. Uzak ara e, son start, daha doğrusu kazandığı diğer startı da yine Almanya'da e, iki bin dört yüz metre çim pistte iki kırk yedi doksan altı derecesiyle kazanmış. Yaklaşık bir boy farkla e, sürpriz yapabilir diye kuponlarda yer vermek istedim. Bu koşunun yurt dışı bahis oranlarına baktığımızda dört numaralı Focus Group beş lira, beş numaralı Convection Trade beş elli, beş numara dokuz numaralı Treasure Trove'la ekürü tekrar hatırlatmakta fayda var. yedi numaralı Hieroglyphs altı, on numaralı High Noon Rider yedi, altı numaralı Tintoretto dokuz buçuk, bir numaralı Dantes Fire on, iki numaralı Muralist on, dokuz numaralı Treasure Trove on bir, üç numaralı Clear Vision on bir, on bir numaralı Sir Anthony on dokuz, sekiz numaralı Cowtown on dokuz lirayla ekranda gördüğü şek-, gördüğünüz şekilde sıralanmışlar. Son koşuya geldik. Altılı Ganyan'ın son ayağı iki ve yukarı İngilizlere mahsus bin yedi yüz metre kum pistte bir e, maiden koşu. Koşuda arkadaşlar dokuz isim start alıyor. An itibariyle yüzde kırk yedi A G F oranına ulaşmış olan Greatest Honor e, Luis Saez de bu koşuyu alır gibi gözüküyor. E, ben de diğer isimlere baktığımda çok öne çıkan bir isim bulamadım. E, yedi numaralı Greatest Honor'ı tek yazabilirsiniz gibi düşünüyorum. İki start, kariyerindeki üç startında da e, üst grup sayılabilecek maiden koşularda bu dereceleri yapmış. Bugünkü maiden koşu orta dereceli bir koşu. E, yedi numaralı Greatest Honor e, son startında da seksen bin dolarlık bir maiden koşuda e, bin sekiz yüz metre kum pistte ikinciliği var baş farkıyla bu koşuyu alır diye düşünüyorum ve tek öneriyorum sizlere. Bu koşunun yurt dışı bahis oranlarına baktığımızda yedi numaralı Greatest Honor iki altmış iki lirayla yer alıyor. iki numaralı Maximum Moment beş, beş numaralı Bourbon Highway beş, bir numaralı Another Duke dokuz, sekiz numaralı Royal Trist dokuz, dokuz numaralı Dynamic One dokuz, üç numaralı Dude's Got Game on dokuz, altı numaralı Boca Guy otuz dört, dört numaralı God's Promise otuz dört lirayla ekranda gördüğünüz şekilde sıralanmışlar. Ee, geldik altılı ganyan şablonuna. Arkadaşlar her zaman söylediğim gibi bütçenizi aşan kuponlar yapmayın. Bu sadece benim tahminlerim, size bir yol göstermek adına. Ee, eğer yorumları beğeniyorsanız, abone değilseniz, abone olursanız da sevinirim. İlk ayak beş atla geçtik. on numaralı Markistan, dokuz numaralı Grace's Drama, sekiz numaralı Blossom Bow, bir numaralı Valley Date ve üç numaralı Brooks Old Mine. İkinci ayakta dört isimle geçtik. altı numaralı Perspective, bir numaralı Mahomes Money, iki numaralı King Cairo ve yedi numaralı The Great Oz. Üçüncü ayak üç isim, iki isim yeterli gibi gözüküyor. üç numaralı Our Happy Ending ve on bir numaralı Pine Dam Blues Away.
var tercihlerde. Dördüncü ayak iki numaralı Amount ve dört numaralı Doktor Roger ön planda. dokuz numaralı Emperor's Cause, üç numaralı Amon ve beş numaralı Skyro tuttuğum isimler arasında. Ee, beşinci koşu Stakes koşu. E, dört numaralı Focus Group önde, ön planda olmak üzere High Noon Rider on numaralı, beş numaralı Conviction Trade, dokuz numaralı Treasure Trove'la Eküri, yedi numaralı Hieroglyphs ve altı numaralı Tintoretto tuttuğum isimler arasında. Son koşuda da altılı ganyanın altıncı ayağında yedi numaralı Greatest Honor Luis Saez'le bu koşuyu alır gibi gözüküyor. E, hepinize mutlu bir cumartesi günü diliyorum. Yarınki Gulfstream Park yarışlarında buluşmak üzere. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyorum. Hepinize iyi günler.